Mindfulness'la ilgili genel olarak şöyle bir e, ön yargı oluyor. E ben zihnimi kandırıyorum o zaman. İşte atıyorum beş parasızım, kredilerimi ödeyemiyorum, hala ödeyemiyorum gibi. Peki sen farklı bir şey yaptığında, o sorunla ilgili daha uzun uzun saatlerce düşündüğünde, kendini yediğinde, yargıladığında, etrafınla ilişkilerini bozduğunda kredilerin kapanıyor mu? Hayır. Dediğim gibi uzmandan destek alman gereken bir durum varsa elbette almalısın ama nihayetinde uzmandan destek aldığında da uzman senin kredilerini kapatmıyor. Ya da dünya üzerindeki hiçbir teknik, yoga, meditasyon, uzman desteği, başka her neyse yaptığın zaten nihayetinde senin için problem olan şeyi ortadan kaldırmıyor. Kredin kapanmıyor, çocuğunla ilişkin işte bir anda pof ortadan kalktı, tam olarak istediğim gibi bir çocuğum var. Böyle bir şeye dönüştürmüyor. Böyle bir vaat çok da anlamlı bir vaat değil bence zaten.
Tabii, kesinlikle.
Ama mindfulness'ta şöyle bir şey var. Ne it ne çek. Yani ne problemlerini olabildiğince it ve onlardan kaçmaya çalış. Çünkü bu da bizim istediğimiz bir durum değil. Ne de sürekli isteklerinin, arzularının, hayallerinin peşinde koşturan duran bir zihin halinde ol. İkisinin ortasında dengede kalabilir misin? Yapabileceğin her şeyi yaptıktan sonra okey, bu ay benim böyle bir sorunum var, kredimi ödeyemiyorum belki. Tamam, bunun için yapabileceğim her şeyi yaptıysam kendime daha fazla yüklenmem bu kredi ödeme sürecine destekte bulunacak mı? Hayır. Sadece benim daha da kötü hissetmemi, daha da dibe batmamı, daha da olumsuz duygu sirkülasyonuna girmemi sağlayacak. O zaman bir duralım mı? Ya geliyoruz değil mi?
Yok, kesinlikle. Hayatımızda şikayet ettiğimiz tabii birçok şey var işte. Hayat şartları o, bu, şu vesaire. Şikayet şikayeti getirir. Bu pratikleri yaptıkça aslında sen karar verme mekanizmanı da geliştiriyorsun. Şimdi mesela evet bir borç batağındasın vesaire ama paralize olmuş bir sinir sistemiyle ve sürekli aynı şey ne yapacağım, ne yapacağım, ne yapacağım dediğinde cevap bulamazsın. Ama içeri doğru döndüğünde bir dakika, kendime iyi gelen şu an ne var, kendime ne verebilirim? İşte meditasyon yapabilirim, yürüyüş yapabilirim vesaire. Sana içgörü kazanmanı sağlıyor. O içgörü de ne? Ya gerçekten banyo yaparken aa işte benim bilmem nelerim vardı. İşte ben onları satışa çıkartabilirim, Etsy'de satabilirim ya da benim şöyle bir yeteneğim var, bunu da kullanabilirim ve bunu nakite çevirebilirim deyip senin o sıkıştığın alanı açıp daha farklı fikirler bulmanı da sağlıyor bu arada.
Hı hı.
Neye inanırsan, hani neyi düşünürsen osun ya, seni daha pozitif tarafa çekiyor. Şu değil ama, polyanacılıktan bahsetmiyorum. Yine olanı olduğu gibi kabul edip o şikayet halinden ya da o acı halinden çıkmanı, kendine alan açmanı, ya bugün de böyle tamam, okey, Hani yarın ola hayrola dediğin zaman sen yine bir belki de bir mucizeye orada alan açıyorsun.
Hı hı.
Sürekli aynı şeyi düşündüğünde işte ancak bunu yaparsam şöyle olursa böyle olursa diye sen düşündüğün her şeyi limitli bir yerde tutuyorsun. Bilinç limitli. Ama ya dur bakalım buna bir alan açarsam acaba ne olur? Bu denemek bedava zaten. Açtığın anda hop oradan ya bu çok basit bir telefon olabilir, bir arkadaşın arar seni, iki güzel kelime söyler ve senin yine o motivasyonun ve enerjin yükselir. O yüzden iyi oluş halini destekler mindfulness.
Evet.
Senin polyannacılık oynamanla hiçbir uzaktan yakından alakası yok yani. O yüzden insanlar iyi oluş hallerini geliştirmek için mindfulness kullanıyorlar.
Zaten bu pratiklere ilk başladığında zihnin bunu otomatik olarak yapmaya başlamayacak. Çünkü bu zor olan. Çünkü zihin her zaman bildiği, yaptığı şeyi bildiği yolla yapmayı tercih edecek. Yani otopilotta, işte geçmişte ve gelecekte yaşamayı tercih edecek. Ama yirmi gün gibi bir süreden bahsederler. yirmi gün süresince mindfulness pratiklerini tekrar ede ede, nasıl ki küçük bir çocuk işte hecelemeyi, konuşmayı, yazı yazmayı zaman içerisinde öğreniyor. Beyne de aslında öğrettiğimiz bir yöntem bu.
Aynen.
Zaman içerisinde öğrendikten sonra zaten artık böyle bir kaynağı nasıl ki, ım, yemeği nasıl yiyeceğimizi biliyoruz, suyu nasıl içeceğimizi biliyoruz, öyle değil mi?
Tabii. Tabii tabii.
Okey, böyle bir kaynağı da nereden çıkaracağım ve nasıl kullanacağım ve nerede kullanacağım? Bunu zaten beyin biliyor oluyor ve bunun için illa, e, meditasyona oturmak zorunda da değil kişi. Mindful yürümek, farkında olmak işte. O etraftaki seslerin, belki ağaçların, belki güneşin yansımasının, belki etrafta bir koku var onun, dokunduğu yaprağın yüzeyindeki hissin gibi, değil mi?
Tabii tabii.
Ya da bulaşık yıkarken o suyun ısısı, sıcaklığı, soğukluğu, elin altındaki nesnenin pürüzlü mü, katı mı, nasıl bir formda olduğu gibi, uyurken belki, değil mi?
Tabii.
Yine aynı şekilde beden tarama yapabilir mesela. Orada da ekstra hiçbir şeye gerek yok.
Of.
Bedenin yanındaysa okey, mindful olabilirsin. Ve bunu zaman içerisinde tekrar ettikten sonra zorlandığın, sıkıştığın yerlerde zaten mindful kalmaya gideceksin.
Yani bu bir beyin jimnastiği gibi bir şey aslında. Yani zihnin kendi yarattığı alışkanlığı daha farklı bir döngüye geçirmek aslında yapılan şey.